Tamam.
İsmim Bahadır Tanrıverdi. Tophane Kebapçısı'nın işletmecisiyim. Tophane Kebapçısı, Tophane Meydanı'nda 600 küsur yıllık bir konakta kömürde Bursa döner kebabını ve pideli köfteyi layıkıyla yapan bir işletmedir. Biz 150 sene önce Bursa döner kebabı nasıl bir usul ile yapılıyorsa aynı usulde de yine devam ettiren sayılı nadir Bursa işletmelerinden bir tanesiyiz. Bursa'da 3 şubemiz bulunmakta. Bir tane de İstanbul 4. Levent'te bir şubemiz mevcut. Toplam 4 şubeli bir işletmeyiz. Kısmet olursa bu lezzeti Türkiye'nin farklı illerinde de ulaştırmak istiyoruz. Farklı şubeler de açmak istiyoruz. Bununla alakalı altyapımızı genişlettik. Franchising modeliyle ilerlemeyi düşünüyoruz. Biz burada kömürde Bursa döner kebabını en orijinal haliyle yapıyoruz. Balıkesir, Çanakkale, Çan, Biga yöresinin hayvanlarını kullanıyoruz. Bütün halde, karkas halde alıp kemiğini, sinirini ayıklayıp tabaktaki tereyağı dökümüne kadar A'dan Z'ye birçok işlemden geçiyor. Normalde gelen misafirler sadece bunun tabak önündeki sunumunu görseler de tabii bir de mutfağın arka boyutu var. O arka boyutta da imalat kısmımız var. Pidelerimiz özel kebaplık tereyağı kullanıyoruz. Pidelerimizde yine Kayhan'da eski bir pide firmasında yaptırıyoruz. Her şeyimiz günlük taze şekilde hazırlanıyor ve gelen misafirlerimize damak tadına hitap edecek şekilde sunuyoruz. Franchise vermeyi düşünüyoruz. Geçenlerde İstanbul'da Bayim Olur Musun fuarına katıldık. Orada birçok görüşmeler yaptık. Yurt içinde de yaklaşık hani İstanbul'da bir görüşmelerimiz devam etmekte. İstanbul'un haricinde farklı illerde de bir görüşmelerimiz devam etmekte. Yurt dışından talepler var. Onları değerlendiriyoruz. Açıkçası bizi doğru temsil edecek, bize yenilik katacak, bizi ileriye taşıyabilecek kişilerle birliktelik yapmayı düşünüyoruz. Her şey finansal anlamda düşüncemiz yok yani. Bizi doğru temsil eden insanlarla beraber olmayı düşünüyoruz. Geçenki şeyde bir talepler oldu. Şöyle Mısır'dan bir talep aldık, Fas'tan bir talep aldık. İran'dan bir yatırımcı vardı. Onlarla bir görüşmelerimiz devam ediyor. Tabii dediğim gibi bizi markamızı doğru temsil edecek doğru insanlarla bir birliktelik yapmak istiyoruz.
Doğru
Çünkü bir marka kolay yetişmiyor. Kolay bir seviyeye gelinmiyor. İnsanların güvenini kazanabilmek çok zor bir durum. Biz de bu güveni heba etmek istemiyoruz. O yüzden bizi doğru temsil edecek ve lezzetimizi bozulmadan doğru şekilde sunacağımız kişilerle birliktelik kurmak istiyoruz. Tereyağımızı özel bir mandarada yaptırıyoruz. Özel kebaplık keçi kremasından yapılan bir tereyağı. Biz de tabağın üzerindeki bütün ürünlerin aynı rahyada birliktelik sağlaması gerekiyor. Yani hepsi bir bütündür aslına bakarsanız. Pidesi, eti, sosu, tereyağı hepsi belirli bir kıvamda olması gerekiyor ki bu bir bütünlük sağlasın. O zaman Bursa döner kebabı olmuş oluyor açıkçası. Pideli köftemiz de var. Pideli köfte de yine aslında bilinmemiş bir lezzetlerden bir tanesi. Bursa'nın özel lezzetlerinden bir tanesi. Eski dönemlerde aslına bakarsanız bunun orijinal adı fakir kebabı olarak geçiyormuş. Finansal gücü yerinde olmayan vatandaşların Bursa kebabı değil de pideli köfte tercih ediyorlarmış. Ama şu andaki malum hani et maliyetlerinden dolayı çok açıkçası aralarında çok bir makas kalmadı. Hemen hemen birbirlerine yakın durumda. Gerçi hepsine de aynı işçilik, aynı et kullanılıyor. Sadece pideli köftede etin haricinde ekmek miktarı ve soğan miktarı girdiğinden dolayı ufak bir miktar Bursa kebabına göre fiyatı biraz daha düşük olmuş oluyor.
Hmm.
Bizim klasik Bursa'mızın yine tatlısı var. Peynir tatlımız var.
Buraya özel yani.
Evet, Bursa'ya has bir tatlımız var. Peynir tatlısı. İçerisinde peynir mayası var. Normalde Kemal Paşa'nın ebat olarak büyüğü. Üzerine kaymak ve tahin ilave ederek o şekilde servis yapıyoruz. O da iddialı ürünlerden bir tanesi.